Merhabalar. Bugünkü konumuz yataktan daha kalkmadan sizi güne zinde ve enerjik başlatacak hareketler. Şimdi farz edin ki henüz yeni uyandınız ve daha yatağınızdan kalkmadınız. Sırt üstü pozisyona gelin. Ayak parmak uçlarınızdan öne, el parmak uçlarınızdan yukarıya doğru, geriye doğru iyice uzayın. İyice uzayın, uzayın, nefes alın ve verirken bütün eklemleri, diz eklemini, dirsek eklemini serbest bırakın. Bunu bir dört tekrar en az yapın. Nefes alırken uzayın, nefes verirken dirsek ve kalça ve diz eklemini serbest bırakın. Bundan sonra sağ dizi karnınıza doğru çekin. Bu arada belinizi yatağınıza doğru ağırlaştırın. Enseniz ağır olsun. Omurganın uzunluğunu hissedin, koruyun. Bacakların arkasından elleri kenetleyin, örgü yapın. Nefesi alırken bacağı iyice uzatın, topukla tavanı iter gibi. Ellerinizle bacağı çekin, bacaklarla elleri itin. Orada bir rezistans var, onu güçlendirin. Ve nefes verirken dizi omuza doğru çekin. Bunu da bir dört tekrar, üç tekrar, ne kadar vaktiniz varsa. Ben üç tekrar olarak gösteriyorum. Ve diğer bacağı. Nefes alırken topuğu tavana doğru uzatın. Nefes verirken dizi omuza doğru çekin. Bir üç tekrar da bu tarafa yaptıktan sonra bacakları uzattım tekrar. Belki arada tekrar bu uzamayı uygularsınız ve sonrasında bacakları büküyorum. Belimi tekrar yatağa doğru ağırlaştırıyorum. Kollarınızı iki yana serbest bırakın. Bacaklarınızı bir tarafa, başınızı diğer tarafa düşürün ve üstte kalan bacağınızı dizini omuza doğru çekin. Ve hop, sanki bir ufak bir yarım daire çizer gibi. Merkeze geldikten sonra diğer taraf, üstteki bacak, ayak parmak ucu yatağınızda değiyor olması lazım. Bir kez daha göstereceğim. Bacakları yana düşürdük, bakışları yüzü ters yöne. Ayak parmak ucunuzla yatağınıza dokunarak dizi omuza doğru çekin. Ve diğer tarafta aynısını tekrarlayın. İki omuzu da yerde tutmaya gayret edin bu hareketi yaparken. Ve son olarak tekrar belinizi yatağa doğru rahatça bırakın. Dizleri omuza doğru, e, gövdeye doğru çekin. Nefesi verirken kapanın, küçücük olun. Nefes alırken tekrar büyüyün. En az üç tekrar öneriyorum. Nefesi verirken kapanın. Ayaklarınız yerde. Son bir kez tekrar nefes aldık. Ellerden ve ayaklardan upuzun olduk. Beli yere ağırlaştırdık ve nefesi verirken zinde bir şekilde güne başlamanın keyfini çıkarın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.